Arkadaşlar bugün sizinle birlikte e, birkaç kıyafet e, bildiğiniz gibi Toca Boca'yı sildim ve yeniden yükledim falan işte. Neyse. O yüzden kıyafetlerim falan bazıları falan yok. O yüzden buradan geldim kıyafet almaya. Tamam neyse arkadaşlar. E, şimdi buradan peki hangi kıyafet alacağım? Şu kıyafeti pijama. Yani bu. Bir de e, şu kıyafeti alacağım. Hani bunu ben giyeceğim değil mi? Ortak giyineceğiz kızım. Ama ben bunu nasıl alacağım? Poşet yok. Yani nasıl alacağım bilmiyorum. Bir de burada size e, bir şey göstermek istiyorum. Hemen şöyle. Evet. Burayı açtığımızda buradan falan paralar falan var. Böyle burada bitcoinler falan var. İşte ben hem bu bitcoinleri alacağım hem de çantayı almış olacağım arkadaşlar. Biraz hırsızlık gibi oldu ama. Bakın gördünüz mü nasıl yakıştı? Bence yakıştı ama bu daha iyi yakışıyor. Bu, ama pijama içinde göstereyim şu şekilde. Evet pijama. Ee? Heh, tamam kapandı Allah'ıma şükür. Bir de buradan şunu alacağım. Ay bu ne? Bu ne alaka? Şunların hangisini istersin kızım, sana alacağım. Ders masasında kahve falan içersin. He anne bana alacaksansa şunu alırım. Bunu almam. Tamam kızım al. Şöyle açalım. Tamam şimdi burada bu kadardı. Şimdi e, buraya gidiyoruz. Şöyle ikinci kata gidiyoruz. Evet gidelim. Evet. Geldik arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi buraya geldik. Evet işte burada ojeler falan, makyajlar falan var. Değil mi kızım? Evet anneciğim. Burada makyaj falan var. Şimdi ben burada en çok hangilerini alacağımı göstereceğim. Size hatta alabilirsiniz isterseniz tabii ki de. Tabii ki de isterseniz yani seçime bağlı. E ben buradan sadece şunu alacağım. Bir de şu. Evet mavi de alalım. E, bir de bu. Mavi de güzel renk. Ne yalan söyleyeyim şimdi. Kimin hakkını yiyeyim? Yiğidi öldür ama ne demişler? Hakkını yeme, değil mi? Öldüreyim ama hakkını yemeyeyim demişler. Biraz e, abartı oldu ama e, fırçaları almayacağım çünkü yeni gelen şey de var mobilyada. O yüzden almayacağım. O tür fırçalar var. Buraya neden geldik? Buraya en önemli olarak şunun için geldik. Şu ve şu. En önemlisi dediğim işte bunlar. Şimdi ne yapacağız kızım? Anne kamerayı şuraya koyabilirsek. Ben bunu ayarlayıp geleyim. Ay <laughs> ayarlayıp geleyim. Tamam arkadaşlar ben geldim.
Tamam ki babam geldi. Şimdi babam bunu tutacak. Kardeşimi kim tutacak? Kardeşim şurada durabilir. Tamam. Şu tahtayı da sen tut kızım. Bunu da bana ver. Aha, böyle oldu. Şimdi şunu da, şuna oturuluyor mu işte? Buna oturulursa alacağız da ama. Bana ver, bana ver. Bizim ev ancak ahşap şeylerle ya. İşte o yüzden böyle şeyler bize yarıyor arkadaşlar. Sesim niye öyle çıktı? Neyse. Ee, tamam hiçbir şey yok bakşa. O zaman ay elim ikide bir değil. Neyse gidelim. Tamam arkadaşlar geldik şimdi. Evet gelin. Gelelim. Buradan hiç e, yani hiç kimseyi aldırmadan şu şöyle alamadım bir dakika. Heh, bu şu bu küçük kızım olsaydı da bu. Niye ki bu oğlan da gider diye düşünüyorum. Olmaz. Bir de bir de bir de şurada bir şey var mı? <gasps> Benim Toca Boca günlüğüm. Alalım. Tamam. Alalım. Bir de bu anahtarı alalım evimiz için. Bak şu evimizin şeyine uysun diye kahverengi bir tane de sarı mı kahverengi mi ne? Bir tane böyle bir şey buldum. Sarıya da benziyor, kahverengiye de benziyor. Aa, bir tane de şu. Bakın. Görüyor musunuz? Hiçbir işe yaramıyor. Ne olduğunu da bilmiyorum. Şu it... Evet, köpeği alabiliriz ama neden almıyoruz bilmiyorum. Şunu alayım mı kızım sana? Alabilirsin anneciğim. Ama doldu burası. Ne yapacağız? Ee, sizde e, boş e, poşet falan e, kutu falan var mı? Maalesef yok. E, niye yok? E, çünkü çünkü yok. Tanrım yok. Okey. E, ne yapacağız o zaman? Okey dedim de ne yapacağız? Kaldık. E, çocuklar. Efendim. Aa, mini. Neyse çağıralım o zaman. Ailece buradayız farkındaysanız. Bir tane şu küçük yavrucak burada değil. Bunları e, çöpe atalım yani, alırız yani sonuçta. Ama anne ben onları çok seviyorum. Sana daha güzellerini alırım. Aşkım benim. Aşk. Sana köpek alıyorum. Bak köpek. İnanılmaz. Çok şirin. Anne. Efendim. Bana yavruşun var mı? Yavruşunu da alalım. Kıymayayım bunu. Tamam, yavrusu nerede? Burada. Tamam, yavruşunu da aldık.
Ama şunu da mı alacaktık ki? Tamam böyle. Tamam gidebiliriz. Gidip gelirim hatta. Arkadaşlar ben... Ay şuradan çekeyim. Arkadaşlar ben normalde e, şeyden alıyordum. Normal e, bilinen yerlerden falan alıyordum. E, normal e, bedava olan yerden de alıyordum. Ama buradan e, ilk defa demeyelim arkadaşlar. İlk defa demeyelim. Her zaman buradan almışız hatta şunu falan şunu şunu. İşte <laughs> görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Şimdi ne yapacağız? Evet, ne yapacağımız çok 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 bana da gerçekten şöyle sorulacak bir soru. Çünkü ben de biliyorum. Tabii ki de biliyorum arkadaşlar. Yani o kadar da salak değiliz. Neyse, buradan tabii ki de kıyafetleri alacağım. Şunu alacağım e, vesaire. Şunu alacağım. E, şundan alacağım. Şundan alacağım. Hangisinden iki tane olsa yine de alacağım. E, şundan. Şundan görüyorsun zaten iki tane. Anne al al ben giyerim. Doğru diyor kızım giyer. Buradan da hmm, mavisini yok da morunu alacağım. Evet, morunu da aldım. Ee, sonracığıma şundan alayım bir tane. Bir tane de şu mor rujdan alayım. Tam burada bu kadar çocuklar. Aa kızım efendim sana. Aynen. Unutmadık. İyi ki de. Bakın burada bir şeyler var mı? Bu arada burayı da sevgililer gününe ait hazırlamışlar. Bilmiyorum siz de hazırladılar mı? Ben de hazırlamışlar. Neyse, burada da kıyafet var mı? Yok. Tam burada da kıyafeti yok arkadaşlar. O zaman eve gidiyoruz bundan sonra. Çünkü bak şey bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar bu arada size çok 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 teşekkürlerimi e, demek zorundayım. Çünkü yirmi dokuz abone olmuşuz. Gerçekten çok teşekkür ederim. Yani sizi çok seviyorum. Neyse ama video bitmedi ama. <laughs> Bitmedi hala. <laughs> Bitemez de zaten yani. <laughs> Arkadaşlar şu an çok komik bir şey. Çocuk yazık burada kaybolmuş. <laughs> Bu yazık, bu, bu, bunun ne suçu var? Evet, oğlumun ne suçu var? Neyse. Ee, bu az öncekinin moru. Az önce kırmızı almıştık ya işte. Ben bunu da alacağım. Aa aşkım yeter ama her gördüğün şeyi almasan keşke. Ben burada ağaç oldum. Aşkım bir şey diyeyim mi? Zaten ağaç ala ala ağaç olmuşsun <laughs> gerçekten. Yanlış anlam. Gerçekten.
Allah, ben de oraya elim değiyor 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 değiyor. Ay şöyle yapacağım o zaman. Bak şa ne sebep neden ne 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 dediğimi boş verin siz. Ee, ben o zaman şuradan Rita'ya mı versem ya? Rita nerede? Neyse şu an Rita'yı aramayacağım. O yüzden direkt bunun eline verdim gitti. Şimdi burada Rita'yı seviyorsunuz, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tabii ki de yirmi dokuz abone olduk diye buraya kadar değil her şey. Tabii ki de hayır. Neyse, aa şundan alacağım. Evet oğluşum, sana bundan alacağım oğluşum. Neyse şimdi gidelim arkadaşlar. Çünkü bu kadar şey aldık. Bence bunları koyalım ya. Tamam artık geldik. Şimdi kapıyı açtık. Tamam, içeri girelim hadi. Anne ben bu köpekleri çok sevdim. Ama şunu da şöyle içeri alalım. Tamam, örttük. Ben hemen şunları koyacağım çünkü artık taşıyamaz duruma geldim. Şöyle arkadaşlar. Bunları neden aldım? Şöyle. Küçüğü neden aldım? O çok şey yani. Bizim evimiz ne temalı? Ahşap temalı. İşte kendin diyorsun ya ahşap temalı. O zaman neden soruyorsun ya? He, anladım. Allah'ıma şükür. Allah'a şükür anladım. Sonunda zafer kazandım ya. Neyse abartmaya... Ay bu neden buraya düşmüş? Abartmaya gerek yok. Kabartmaya da gerek yok. Neyse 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 neyse. Aynen neyse gelin. Mili köpekler getirdik aşkım. Kavga edesin diye. Ama tatlı yola gideceksiniz. Siz hepiniz tatlısınız. O yüzden tatlı tatlı yola gideceksiniz. Biz bunları koyup gelelim çünkü video çok uzayacak ve sonra da koyamıyorum arkadaşlar. O yüzden. Arkadaşlar burayı bu şekilde hazırladık. E, kıyafetleri falan böyle koyduk. E, kızımın bir de şey hmm, okul kıyafetini buraya falan koyduk ki e, okul kıyafeti şey olmasın. Kırış kırış olmasın diye. Tamam, şimdi ikinci kata gidelim. Oradan da video çekeceğim. Bu arada, e, bu arada arkadaşlar hayvanlar da bizle yatacak. Gelsene Lili, neden duruyorsun orada? Meow meow meow. Tamam neyse yukarı gidip gelelim. Ta oy ne oldu ya? Heh, tamam telefon elimden düştü arkadaşlar, neyse. Ee, şimdi gelin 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 gelin. Şimdi aslında uyumaya gelmedik. Evet uyumaya gelmedik. Ama yine de kediler ve köpekler biraz çabuk uyuduğu için onları getirdik. Yani şöyle dursun o zaman anne. Evet bu arada kediler, kedi daha doğrusu şeyin odasında yatacak. Benim odamda yatacak. Benim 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 benim.
Neden şey dedim sana? Bilmiyorum, neyse boş verin boş verin. E, bunları da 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 bunları da. Aa yok, dışarı koymayalım arkadaşlar çünkü yazıklar. Neyse şu bunları nereye koyalım? Şurada, evet, burada uyusunlar. Buyurun gidin gidin gidin. Evet, Lili'ye de bir tane sipariş verdik. Şimdi birazdan getirirler. Arkadaşlar o, böyle bir yatak aldık e, Lili'ye. E, Lili'nin bu yatağı. E, o yüzden şimdi bu getirdi, birinci kattan falan indik falan. Oraları fa- fazla çekmedim çünkü oralar çok karman çormandı falan. İşte bunu sürtmek çok ağır bir şey. Neyse o zaman, ama içi yüz yumuşacık arkadaşlar. Şöyle elimle baktığımda var ya tüy gibi. Hemen uyursunuz arkadaşlar. Neyse e, koysun. Arkadaşlar şöyle hemen göstereyim. Bu şekilde oldu. E, böyle Lili gelsin uyusun burada. Ay çok şirin uyuyor. Evet, şöyle de perdelerini de örtebiliyoruz. Neyse arkadaşlar, bu videonun da bir sonuna geldik. Her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu videonun da sonu oluyor. Yani bu videoda güzel oldu. O yüzden de e, öpüyorum sizi. Sizi çok seviyorum. Bu da benim annem. Evet, annemle bir biz çok benziyoruz değil mi? <laughs> Neyse şu an bunu neden dediğimi hiç bilmiyorum. Ama neyse, annem de hiç gülmez. Ben de hiç gülmem. Aslında gülerim ama. Neyse boş verin oraları. Bay bay arkadaşlar.